TeknoKulis'ten herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir inceleme videosunda daha birlikteyiz. Huawei'nin üst seviye modeli P sekiz ile birlikte tanıtılan P sekiz Lite inceleme merkezimizin yeni konuğu oluyor. Daha önce P sekizi incelemiş ve deneyimlerimizi sizlerle paylaşmıştık. Şimdi de özellikleri biraz daha kırpılmış, özellikle de beş inç ekranlı telefonları sevenlere yönelik hazırlanmış P sekiz Lite ile karşınızdayız. Bakalım elimizde neler var. P sekiz Lite keskin tasarım hatlarını köşelerden oval tasarımla birleştirerek avuçta rahat bir kullanım hissi sunuyor. Ürün tek elle kullanılabiliyor ve bunun diğer sebebi ise arka kısmının mat tasarlanmış olması. Böylece hem pek parmak izi tutmuyor hem de kaymalara engel oluyor. altı nokta dört milimetre kalınlığı bulunan P sekiz ile kıyasladığımızda yedi nokta yedi milimetrelik P sekiz Lite'ın biraz daha kalın olduğunu söyleyebiliriz. Ama bu pek de sorun değil. Öte yandan yüz kırk dört gramlık P sekiz ile kıyasladığımızda yüz otuz bir gramlık P sekiz Lite'ın ismi gibi daha hafif bir deneyim sunduğu da ortada. Telefonun genel tasarım hatlarının P sekiz ile hemen hemen aynı olduğunu söyleyebiliriz. Sağ yan tarafa baktığımızda iğne yardımıyla açılan microSD kart yuvasını ve SIM kart yuvasını, hemen üst tarafında da güç tuşunu ve tek parça ses tuşunu görüyoruz. Telefonun ön kısmında herhangi bir fiziksel tuşa yer verilmemiş. Sanal tuşlar ekrana yedirilmiş ve üst tarafta da beş megapiksel değerde öz çekim kamera konumlandırılmış. Cihazın arka tarafının mat olarak tasarlanmasının elde tutuşu güçlendirdiğinden söz etmiştik. Arka tarafta bir diğer önemli detay ise flash ışığıyla konumlandırılan on üç megapiksel kamera ki bu kamera P sekizde kullanılan kamerayla aynı özelliklere sahip. Ülkemizde dört nokta yedi ve beş inç ekranlara sahip telefonların büyük ilgi gördüğü bir gerçek. Birçok kullanıcı beş inç ekran büyüklüğünün ötesine geçmek istemiyor diyebiliriz. Huawei'nin bu yeni ürünü de burada devreye giriyor. beş inç değerdeki I P S L C D ekran bin iki yüz seksen çarpı yedi yüz yirmi çözünürlük sunuyor ve bir bakıma bu özelliğiyle de göze giriyor. P sekiz Lite'ın ekranın görüntü kalitesi başarılı. Özellikle de iç mekanlarda. Dış mekanlarda kullandığınızda özellikle de güneşli ortamlarda görüntü belirginliğinde kayıplar yaşanabiliyor ve bu sebeple ekran parlaklık seviyesini açmanız gerekiyor. Öte yandan ekran renk profili için ayarlar kısmında size sunulan birçok seçenek de mevcut. Telefonda Huawei'nin Kirin altı yüz yirmi isimli chipseti yer alıyor. Mali dört yüz elli M P dört G P U'su, on altı gigabayt dahili depolama alanı, microSD kart desteği ve iki gigabayt RAM değerleri bulunan ürün an itibarıyla Google Play Store'da yer alan birçok üç boyutlu oyunu rahatlıkla çalıştırabilecek düzeyde. Yaptığımız testlerde Angry Birds iki ve Dead Trigger iki gibi oyunları oynadık. Cihazın oyunları çalıştırma performansı gayet iyiydi. Tabi uzun süreli oynarsanız hem cihaz ısınabiliyor hem de pil seviyesi hızlıca düşmeye başlıyor. Ek olarak telefonun AnTuTu'da otuz dört bin iki yüz kırk, Geekbench üç testinde de tek çekirdekte beş yüz seksen altı, çift çekirdekte de iki bin beş yüz altmış dört puan aldığını belirtelim. Android beş sıfır Lollipop ile gelen telefonun iOS'i andırır güzel bir arayüzü var. Huawei önceki modellerinde de bu tip arayüze yer vermişti ve giderek geliştiriyor diyebiliriz. Telefon Emotion üç nokta bir arayüzüyle geliyor. Kilit ekranındayken parmağınızı aşağıdan yukarıya kaydırırsanız alt tarafta hızlı kullanım için birçok seçenek yer alıyor. Her ne kadar telefon tek elle kullanıma uygun olsa da yine isterseniz ekranı sağa ya da sola yatırarak küçültebiliyorsunuz. Bunun için özelliği aktifleştirdikten sonra parmağınızı sağa ya da sola doğru kaydırmanız yeterli oluyor. İster sağ isterseniz de sol eliniz için. Ekranın boş kısmına dokununca da normal boyutlara geri dönüyor. Cihazın oldukça şık, kullanışlı ve akıcı bir arayüzü olduğunu söyleyebiliriz. Bunu kullandığınız uygulamalarda da fark etmek mümkün. Ve tabii ki iOS arayüzüyle olan benzerlikleri de görmezden gelmek olmaz. Yine de bu kötü değil, hatta Android'de bu tip hızlı bir arayüzde hareket etmek güzel. Akıllı telefonlarda kameralar hiç olmadığı kadar önemli. Telefonun arka tarafında flash ışığıyla birlikte on üç, ön tarafında da beş megapiksel değerde kamera yer alıyor. İki kameranın da özellikle iyi ışıklı ortamlarda güzel fotoğraflar ve videolar çekebildiğini belirtmek istiyorum. Arka kamerayla bin seksen p videolar çekebiliyorken ön kamerayla yedi yüz yirmi p videolar çekebiliyorsunuz. Ayrıca az evvel arayüzden bahsederken söylediğim gibi ürünün kamera arayüzü de basit ve kullanışlı. Çekim modları, çözünürlük ayarları, modlar arası geçişler ve seçimler gayet basit, anlaşılır bir şekilde karşınıza geliyor. Telefon çıkarılamaz iki bin iki yüz miliamper pile sahip. beş inç ekran ve yedi yüz yirmi p çözünürlüğü de hatırlayarak telefonun bir günlük kullanım ömrü sunmasını doğal olarak bekleyebiliriz ama bazen bir günü çıkaramıyorsunuz. Bu arada cihazın güç tasarruf modları da bulunuyor ama pil kullanımı konusunda biraz daha iyi optimizasyon yapılabilirdi. Son sözlere gelecek olursak Huawei P sekiz Lite tek elde rahat kullanılabilir tasarımı ve kullanışlı arayüzüyle dikkatleri üzerine çekiyor. beş inç yedi yüz yirmi p ekranı güzel görüntü sunarken hem de beş inçin üzerine çıkmak istemeyen kullanıcılara güzel özellikler sunuyor. Lollipop işletim sistemine yer veriliyor olması güzel ama bundan sonra gelecek güncelleme takvimi de merak konusu. Öte yandan en büyük sıkıntısı olarak pil konusunu gösterebiliriz. Cihazı her zaman bir gün çıkarma şansı bulunmuyor. Bir sonraki incelememizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.